Duyu organlarımızı öğreniyoruz. Derya öğretmen o gün öğrencilerine duyu organlarını anlatacaktı. Ders zili çalınca sınıfına gitti. Ayakta dolaşan öğrencilerine haydi herkes yerine geçsin, derse başlayalım. Bugün size çevremizi algılamamızı ve keşfetmemizi sağlayan duyu organlarımızı anlatacağım. Duyu organlarımız göz, kulak, burun, dil, deri olmak üzere beş tanedir dedi ve gözü anlatmaya başladı. Gözler vücudumuzun dışarıya açılan pencereleridir. Çevremizdeki varlıkları görmemizi sağlar. Gözlerimiz ile çevremizdeki varlıkların şeklini, büyüklüğünü, rengini ve yerini algılarız. Gözlerimiz göz çukurunda bulunur. Böylece çeşitli darbelere karşı korunur. Kaş, kirpik, göz kapakları gözün görme görevini yerine getirmesinde ve korunmasında yardımcı bölümlerdir. Görme duyularımızın gelişmişliği her canlıda aynı değildir. Örneğin köstebeğin görme duyusu gelişmemişken aslan çok iyi görme duyusuna sahiptir. Gözlerimiz bizim yaşamımız için çok önemlidir ve bizim bu organımızın sağlığına dikkat etmemiz gerekir. Bunu da televizyon, telefon gibi aletlerin ekranına çok yakından bakmayarak ve bol bol havuç tüketerek yapabiliriz dedi. İkinci duyu organımız olan kulağa geçerek haydi bakalım bunu da siz söyleyin, kulaklarımızın görevi nedir diye sordu. Öğrenciler hep bir ağızdan duymak diye bağırdılar. Öğretmen aferin size dedi ve çevremizdeki insanların, hayvanların, eşyaların ve pek çok varlığın çıkardığı sesleri kulaklarımız yardımıyla algılarız. Gözlerimiz kapalı olsa bile ses çıkaran bir varlığın sesini duyduğumuzda şekli ya da yeri hakkında bir fikre sahip oluruz. Kulak sağlığımızı korumamız için ise çok gürültülü ortamlarda bulunmamalıyız ve yabancı cisimleri kulağımıza sokmamalıyız diye ekledi. Daha sonra hadi çocuklar hep birlikte derin bir nefes alalım. Ya da bahçemizdeki çiçeklerimizi, evimizin mutfağından gelen mis gibi yemek kokularını düşünelim. Tüm bu kokuları algılamamızı, yaşamımız için gerekli olan havayı içimize çekmemizi sağlayan organımız ise üçüncü duyu organımızdır. Peki bu nedir? Tabii ki de burundur değil mi? Burnumuz yardımıyla çevremizdeki pek çok farklı kokuyu alabiliriz. Bu aldığımız kokuların bazıları hoşumuza giderken bazıları bizi rahatsız edebilir. Burun sağlığımızı korumamız için ise dışarıdan aldığımız havanın süzülerek temizlenmesini sağlayan burun kıllarımızı asla koparmamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri asla koklamamalıyız ve burnumuzda biriken kirleri sık sık temizlemeliyiz dedi.
Sıradaki duyu organımız ise dil diye ekledi. Dilimiz yardımıyla birbirinden farklı tatları kolaylıkla ayırt edebiliriz ve aynı zamanda dilimiz hem besinlerin çiğnenmesinde, yutulmasında hem de konuşmaya da yardımcıdır. Dilin tüm bu görevleri yerine getirmesinde tükrüğün de önemi büyüktür. Dilimiz tomurcuklu bir yapıya sahiptir ve her tatta dilin farklı bölümleriyle alınır. Örneğin acıyı dilin arka kısmıyla, tatlıyı uç kısmıyla, tuzlu ve ekşi tatları ise arada kalan dilin yan kısımlarıyla alırız. Tat almamızda koku duyumuzun da önemi büyüktür. Bir besini görmeden, tatmadan, sadece koklayarak ne olduğu konusunda fikir yürütebiliriz. Ancak görmediğimiz, kokusunu almadığımız bir besini tattığımızda tadını alamayız ve bu yüzden de ne olduğu konusunda fikir yürütemeyebiliriz. Dil sağlığımızı ise ağzımızı temiz tutarak ve aşırı soğuk ya da aşırı sıcak yiyecek ve içecekleri tüketmemeye dikkat ederek sağlayabiliriz dedi. Ve sıra geldi en geniş alana sahip olan duyu organımıza, yani vücudumuzun dış katmanı olan deri, dokunma duyu organımızdır. Çevremizdeki nesneleri pek çok özelliklerini derimiz ile algılarız. Suyun sıcak veya soğuk olduğunu, cisimlerin sert, yumuşak, düz, pürüzlü, pürüzsüz olmalarını onlara dokunarak anlarız. Derimiz tüm vücudumuzu koruyucu bir örtü gibi kaplar. Mikropların vücudumuza girmesini önler. Zararlı maddeleri ter yoluyla dışarıya atarak boşaltımımıza yardımcı olur. Ayrıca güneşin zararlı etkilerinden korur ve aşırı su kaybetmemizi önler. Bizlere tüm bu faydaları sağlayan dokunma duyu organımız olan derimizin sağlığını ise uzun süre güneş altında kalmayarak, kesilme, ezilme, yanma gibi durumlarda gerekli önlemleri alarak ve temiz tutarak sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi çocuklar, sahip olduğumuz bu beş duyudan her birinin çok önemli görevleri vardır. Onların sağlığını korumalıyız, dedi ve dersi bitirdi.